Hepinize merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün 12 yaşındaki Veledi trolledik. Video için çok uğraşılmıştır. Eğer videomuzu beğendiyseniz videolarımıza like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Tamam dur, ben şimdi Google'a WhatsApp'ta yazıyorum.
Yani sen istersen engelle yani WhatsApp'tan. Ben sadece Zula'nı kurmana yardımcı olacağım.
Oynamak istemiyorsun.
Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Ben ne oğlum?
La Umut, senin WhatsApp'ın var mıydı la dedim. Ona evet var.
Hı.
Şimdi evet var.
Ben yazmadım oğlum öyle bir şey. Ha bak, WhatsApp eve girdim şimdi, ha kodu istiyor, bir dakika. <laughs> Ne güzel cevaplar beni silmiş de. Kur'an çarpsın da sileceğim de.
La tamam, sileceğim oğlum.
Ha bak, WhatsApp eve girdim şimdi, ha kodu istiyor, bir dakika. Nerede okuyor?
Ben sana bak aktaracağım diyor.
Yani ben senin amacını bildiğim için söylemiyorum dedim.
Ya kapat o zaman lan. Güvenmiyorsan kapat. Şimdi Ramazan Ramazan bize yemin etti mi?
Bak gerçek doğru söylüyorum.
Tamam sen söyle kodunu söyle sen, ben oluşturuvereceğim hesabı sana.
İnanmak istemiyorum. 529 739.
Yenisi değil mi bu?
Evet.
Yanlış söylemişsin.
Abi yapabilecek bir şey yok.
En yenisi en alttaki, bak en alttaki mesaj. Üsttekini söyleme. Yeniden gönderdim ben sana şimdi telefonu kapattığım için gayrı bir daha gönder, tekrar gönderdim. Heh, söyle. Doğrusunu söyle. İstersen güvenme ya, ben sana burada hesap oluşturuvereceğim. Söyle kodunu.
Gelmedi ki.
Dur yeniden göndereyim gel. Hadi bir daha gönderdim. Gel bak, sabahın da sesi geldi, bildirim sesi. Titreşim sesi geldi arkada.
Ha, şimdi geldi.
Söyle.
Ben zaten oluşturdum şimdi de.
Tamam yedekten dursun yani, onu diyorum. Sen söyle.
Hadi söyleyivereyim ha.
İstersen WhatsApp'tan da ya at kodu.
Tamam yine aynı kod geldi.
Tamam söyle sen. En alttaki mesajı söyle. En alttaki mesaj.
Tamam 739 925 yine bu geldi.
Bak şu an yalan konuşuyorsun bak.
İki tane.
Yanlış kod diyor oğlum. Yalan söyleme oğlum. Yalan söylediğini ben biliyorum. Ben sana diyorum ki hesabı oluşturacağım.
Ben de sana diyorum ki benim var var.
Hesabın var mı senin?
Var.
La yedekten hesabın olsun oğlum, ne olacak? Bir hesabın gittiğinde yedektekini kullanırsın.
Var bir iki Zula'ya girdim ben, oynuyorsan gir.
Tamam.
Sunucuyu kur.
Hayır hayır, sen şey yapmazsan yapma istersen.
Oynuyor musun Zula?
Aslında koda gerek yok. Şuradan oluşturuluyor mu? La? Şey diyor, yok. Bak bir dakika. Bak kaydolma başarısız diyor. Niye böyle yapıyor bu ya?
<clears throat>
Ben zaten senin Hotmail hesabını oluşturdum şu an. Hotmail hesabın oluşturuldu da. Fotoğraf da ekleyeyim mi sana? Şuraya.
Fotoğraf ekleyin diyor. Ya bunu bilgisayar atmamız lazım. Abisinin bak sana hesap oluşturuvereceğim diyorum. Senin hesabın olacak, tamam mı? Discord hesabın olacak. Abisinin bak sana hesap oluşturuvereceğim diyorum. Senin hesabın olacak, tamam mı? Discord hesabın olacak. Güvenmezsen güvenme. Sen bana kodu vereceksin. Ben de sana hesap oluşturuvereceğim. Ben de sonra sana hesap oluşturduktan sonra hesabın e-postasıyla şifresini sana WhatsApp'tan göndereceğim. Sen de Discord hesabına giriş yapacaksın. Sonra beraber Discord'dan konuşacağız. Bu kadar. Güvenmeme olayı yok yani. Güvenmezsen güvenme. Sen bana kodu vereceksin. Ben de sana hesap oluşturuvereceğim. Ben de sonra sana hesap oluşturduktan sonra hesabın e-postasıyla şifresini sana WhatsApp'tan göndereceğim. Sen de Discord hesabına giriş yapacaksın. Sonra beraber Discord'dan konuşacağız. Bu kadar. Güvenmeme olayı yok yani.